Kızlar, heyecanlı mısınız?
Evet.
Şimdi başlayalım.
Ayın adına başladım.
Doğduğumuz andan itibaren.
Bu İkra.
Hayır, ben anlatıyorum. Siz bilmiyorsunuz.
Anne bu ne? Bunun adı ne?
O göbek bağı.
Yani bu kim?
Tamam, bu ne?
Bu kim?
Bu Afra.
Afya. Bu.
Ya.
Bu İkra.
Bu kim? Bu.
İkra.
Bu.
O Dilara.
Aa.
Bak burada Afra Nur'un doğduğu tarih. Kaç kilo doğmuş, kaç santim doğmuş. Burada İkra Nur'un doğduğu tarih. Kaç kilo doğmuş, kaç santim.
Bu İkra.
Burada da Dilara'nın doğduğu doğduğu tarih. Hepiniz aynı e, saatte doğdunuz. Bir dakika arayla doğdunuz peş peşe. Önce Afra doğdu, sonra İkra doğdu, sonra da Dilara. Evet, burada
Annem yatırıyor.
Annem.
yirmi gün küveste kalmıştınız.
Annem var.
Küvesten sonra eve geldiğiniz zaman...
Anne bizim evimiz değişmiş.
Annem bu sen.
Evet, evimiz değişti. Çıkalım. Elini çeker misin Afra'cığım?
Anne ama bu kim?
Bu Afra, bu İkra, bu Dilara.
Ya hep bu abla.
Tamam mı? Yazıyor zaten üstünde.
Beni yatırıyorsun, beni yatırmıyorsun.
Üstünüzde yazıyor. Bak bu İkra.
Anne bu kim?
Bakın bu İkra. Bu Dilara, bu İkra, bu Afra.
Anne ama ilk yan bunu, bunu söyledi. Benimki benimkini söylemedi.
Ama bak burada da Afra var. Burada da Dilara var.
Ne?
Hepinizin üstünde isimleriniz yazıyor.
Bu ne? Bu kim?
Gördünüz mü? Orada bu İkra, bu Afra, bu Dilara.
Anne ben ortadaydım.
Olsun, o küçükken onu ayarlayamadık. Şimdi ayarlıyoruz. Burada da bak ne kadar minnaksınız.
Anne bakayım.
Bak ne kadar güzelsiniz.
Tamam anne bakayım.
Bu Dilara.
Anne senin yatağın değişti.
Bu benim yatağım değil. Bu ablanın yatağı.
Evet ablanın yatağında yatıyoruz.
Evet.
Anne sonra bu kim?
Bu da sizin beşiğiniz. Bu Afra, bu Dilara, bu İkra.
Anne bu kim?
Bu İkra.
Bu, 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 bu kim? Bu,
Evet, devam edelim. Devam edelim. Bir sürü var.
bu Dina ablanın yatağı.
Bak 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 suratınıza bak, ne kadar güzelsiniz, ne kadar tatlısınız.
Bu kim?
İkra o.
Anne bu kim? Anne bak ben seni göremiyorum.
Bak bak bu güzelliklere bakın arkadaşlar.
Anne.
Çok güzeller, çok tatlılar ya.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Böyle.
Biz e, bebekken sizi göremiyoruz.
Evet, göremiyorsunuz. Sonradan görüyorsunuz.
Çünkü açabiliriz gözlerimizi açtık.
Biz bebek olduğumuz, biz bebek olduğumuz için şimdi görüyoruz bebekler.
Evet, evet.
Şimdi gördüm.
Bak çok tatlı bu kızlar.
Anne ama ismimi söylemedim.
Bak. Dilara bu sensin.
Bu.
Evet.
Bu ben miyim?
Bu Dilara.
Ya hep Dilara.
Bu İkra.
Ne?
İkra bu.
Tamam bu.
Gördün mü?
Anne benim de böyle tacım var.
Anne bu.
Evet.
Anne bu.
Bunun hepsi İkra. Arkada Dilara.
Tamam ben.
Afra, Afra burada. Bak.
Ben neredeyim?
Bakayım.
Ben neredeyim anne?
Anne, anne bir şey söyleyeceğim.
Sen de buradasın.
Annem de burada.
Anne de burada.
Anne. Anne bu Dilara.
Evet.
Anne bir şey söyleyeceğim. Bu kim?
O da Dilara.
Bu.
Bak bak bak. Burada da ben bir şey anlatacağım.
Aa,
Dinleyin beni şimdi. Burada da stüdyoya götürdük sizi üç ay sonra. Ama yeni doğmuş gibiydiniz erken doğduğunuz için. Stüdyoda çekildiğimiz fotoğraflar. Tam sekiz saat sizinle uğraştık biliyor musunuz?
arkadaşlar.
Abi, abla. Bunlar da minikler, minikler.
Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bir şey soracağım.
Evet, bu bitti. Şimdi diğer
Biz bebek olmak istiyoruz.
Değil.
diğerine geçelim. Bu da stüdyo fotoğraflarımız, albümümüz. Bu kim?
Anne bu kim? Ben.
İki.
Bu İkra, evet. İkra çok tatlısın. Bak seni sepete koyduk, görüyor musun?
İki tane ikram var.
Bu.
Evet.
Bir sürü ikram.
Anne bu kim?
Anne bir sürü ikram var.
İkra. Bak bu pembe kıyafetli olan İkra, tamam mı?
Anne bir sürü ikram var.
Evet, kıyafetimizden tanıyoruz.
Bu
Bu Dilara, gördün mü?
Dilara.
Şimdi
Bir sürü Dilara.
Afya'ya.
şimdi Afra'ya geçtik. Bu da Afra. Gördün mü? Çok güzelsiniz.
Anne bak benim buram var. Çok tatlıyım ben.
Evet. Çok tatlısın sen. Hepiniz çok.
Anne bu kim?
<gasps> Bak bu kim?
Anne bu kim?
O İkra.
İkram. Bu?
Bu Dilara.
Bu? Babam popoma bakıyor.
O Dilara.
Bak tamam bu.
Bak şimdi bak bak.
Tamam. Anne bu?
Bu da Dilara.
Ya ben yok muyum?
İşte buradasın sen. Bak bak bu sensin Afra.
Ay ben çok
Afya mı bu?
Evet.
tatlı tatlıyım.
Çok tatlısın. Çok tatlı.
Anne bu kim? Anne bu kim?
Afra, bunun hepsi Afra. Siz arkada kaldınız. İşte burada. Bunlar kimmiş?
Bu, bu benim.
Bu
Evet.
Anne kırmızı olan ben.
bu Afya. Bu Afya.
Bu da Dilara.
Bu İkra. Ay bu Dilara. Bu İkra. Bu Afya.
Siz biliyorsunuz yani.
Evet.
Ha. Evet arkadaşlar.
Öğrendik ismimi ben öğrendim.
Öğrenmiş ismini öğrenmiş.
Anne bak hepimiz buradayız.
Evet, çok güzelsiniz.
Anne gözlerimizi açamıyoruz.
Uyuyorsunuz çünkü o zaman hep uyuyordunuz ama çok dağılıyordunuz. Bu tavşancıklar kim bakalım?
Anne bu kim? Anne bu kim?
Hadi bilin bakalım.
Anne bu kim?
O İkra.
Bu Afra.
Bu kim?
Ben Anne bu benim mi?
Bu Afra.
Bu
Bu İkra, Dilara.
Bu Dilara.
bu Dilara mı?
Anne bu benim. Anne dur bu benim oyun.
Tek tek sorun. Evet, bu sensin.
Anne anne.
Ya.
Bu benim oyuncağım.
O, orada vardı, oyuncak verdiler. O kıyafetiniz, konseptiniz o.
Anne yine ben.
Yine sen ya. Bak yine sen.
Anne bu Dilara mı?
Bu Dilara. Arkaya geçelim.
Ben anne ben siyah istemiştim. Siyah istemiştim ya.
O zaman siyah mı istemiştin sen?
Evet.
Evet.
Anne siyah.
Böyle siyah takıyor, siyah ses.
Gördün mü?
Anne yine benim.
Yine sensin.
Ne peki? Aa bu da benim.
Bu da sensin.
Anne ben yokum.
Varsın ya. Bak işte buradasın.
Neredeyim ben?
Bak.
Anne bu Dilara, bu İkra, bu da Afra.
Anne bak. Dur dur dur.
Tamam anne. Ya bir şey söyleyeceğim.
Dur.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bak şimdi. Tamam, sakin sakin.
Anne bu Dilara, bu İkra, bu da Afra, bu Dilara, bu İkra, ay, bu Dilara, bu Afra, bu İkra, bu Dilara, bu Afra, bu İkra.
Evet evet bildiniz. Evet, bebeklik bu kadar. Şimdi geldik bir yaşına. Bir yaş fotoğrafımız, fotoğraflarımıza bakalım. O zaman da gittik. Özel kalsın diye.
Anne bak ben bu kim?
Küvetin içine girmiş.
Bu Afra.
Bu Afra, evet bildin.
<laughs>
Anne bu da İkra.
Hayır, bu Dilara, bu sensin. O zaman senin pembeyi seveceğini bilmiyorduk İkracığım. Sana bu kıyafet olmuştu. Dilara'ya da bu kıyafet olmuştu.
Evet.
Ama bir İkra bu da pembe papatya var.
Evet. Bak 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 buna bakın. Çok güzel. Bu Afra. Bu Dilara. Bu da Kiko. İkra. İkra çok tatlısın.
Anne şimdi de biz büyüdük.
Bak burada pembe giymiş İkra.
Anne şimdi de biz büyüdük.
Dilara bu sensin.
Bu.
Evet, sensin. Çok güzel.
Anne bu da biz bebekiz.
Evet, şimdi arkaya geçelim. İkra ile Afra'ya bakalım. Bak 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 bak.
Ay seni
Bu bir şey
Görüyor musun?
yedim.
söyleyeceğim. Bu
Bu anne.
Niye küsüyorsun?
Afra, bu İkra, bu Dilara.
Evet, bak.
Bu kim?
O Dilara. Bu sensin. Gülüyorsun bak burada. Evet, bakın bu hallerinize bakın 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 bakın. Bakın.
Anne bu kim?
Çok güzelsiniz.
Anne bu kim?
Çok güzel.
Anne bu kim?
Şimdi tek tek soru. Söyleyeyim. Bu Dilara, bu İkra, bu da Afra.
Bu.
Bakayım o kim? Ben de karışıyorum. Bu İkra.
Evet.
Bu da İkra.
Sen bu doğru bildin.
Bu da İkra.
Anne doğru bildin.
Afra!
Burada kim bunlar? Bunları söyleyeyim mi?
Anne bu Afya.
Hayır. Afra bu. Bu Dilara. Bu da İkra.
Anne ben mavi seviyorum.
Anne sana bunu göstereyim ben.
Anne.
Bak bak İkra pembe giymişsin burada, gördün mü?
Sana bir şey göstereceğim.
Anne.
Tamam burada sana bir şey göstereceğim.
Başka yok.
Bu, bu mu?
E bir dahakine o zaman bir daha doğduğun zaman sana onu giydiririz. Olur mu İkra?
Anne, anne, anne bir şey söyleyeceğim.
Dur bakalım nerede kalmış?
Bak anne.
Bir dakika, sorularımızı sonra soralım olur mu? Şunu da göster. Evet, bu da doğum günü kıyafetlerimiz. Bir yaş.
Anne, sen onu... Anne sen bize bunu aldın mı?
Ay burada çok burada çok benziyorsunuz.
Anne sen bize bunu aldın mı?
Evet aldım, bunları giyiyordunuz.
Anne bakayım.
Anne, bunu sakladın mı?
Sakladım.
Ee, bize biz deneyelim mi?
Anne, bunu doğum gününde giyelim mi biz?
Doğum gününde bunlar size olmaz ki. O zaman çok küçüktünüz.
Bitti.
Bitti. Evet, bu kadar.
Anne bir tane daha var.
Beğendiniz mi peki?
Anne bir tane daha, bir tane daha bakalım ya.
Bebeklik halinizi beğendiniz mi?
Bir tane daha bakalım ya.
Bitti, başka yok ki.
Ya bir tane daha bakalım. Var.
Hayır, o bunların fotoğrafları küçüklük hali. Başka yok.
Anne var var biliyorum.